S S K ve Bağ-Kur'lu çalışanlar için erken emeklilik koşulları sık sık merakla araştırılıyor. E Y T düzenlemesinin ardından emeklilikte yeni reform çalışmaları için hazırlıklara start verildi. Özellikle S S K ve Bağ-Kur'da prim eşitlemesi gündemde yer alıyor. Yeni düzenlemeden en az bir milyon vatandaşların faydalanması öngörülüyor. Kısmi emeklilikte, on beş yıl sigortalılık süresi ve üç bin altı yüz prim günü olan kişilere daha çok çalışmadan emekli olma hakkı tanınacak. Mevcut durumda yaş şartı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde ise altmış şeklinde. Yaşın daha da geriye alınması konuşuluyor. Emekli maaşlarının tutarı ise sigorta başlangıcının iki bin yılından önce ya da sonra olmasına bağlı şekilde değişiklik gösterecek. AHaber'de yer alan habere göre, kısmi emeklilik hakkı kazanan vatandaşlar, kök aylıkları ne olursa olsun aylık olarak yedi bin beş yüz Türk Lirası alacaklar. Temmuz zammıyla kök maaşlar da yükselecek. Kısmi emeklilik, primini tamamlayamayan sigortalılara belirli bir yaşa gelmeleri halinde emeklilik hakkı veriyor. Örneğin, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olan kişiler on beş yıl sigortalılık süresi ve üç bin altı yüz prim gününü doldurduklarında elli ila altmış yaş arasında değişen yaşa ulaştıklarında emekli olmaya hak kazanabiliyor. dört bin beş yüz gün prim ödeme şartı ise bu tarihten sonra çalışmaya başlayan vatandaşlar için geçerli oluyor. Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ila otuz Nisan iki bin sekiz arasında ilk kez çalışmaya başlayanlar, yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve dört bin beş yüz prim gününü tamamladıklarında kadınlar elli sekiz, erkekler ise altmış yaşında emekli maaşı alabiliyor. Mayıs iki bin sekiz tarihinden sonra sigortalı olanlar ise bir Ocak iki bin otuz altı tarihine kadar beş bin dört yüz güne kadar prim ödeyerek altmış üç yaşında emekli olabiliyor. Kimler üç bin altı yüz prim günüyle emekli olabilir? Maaşlar normal emeklilere göre düşük mü? İşsizlik Sigortası Kanunu'na göre sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen bir tarihinden önce işe başlayan kadınlarla sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıdan önce işe başlayan erkekler on beş yıl sigorta süresi, üç bin altı yüz günü doldurarak emekli olunabiliyor. Sosyal Sigortalar Kanunu'na göre yirmi üç Mayıs iki bin iki tarihinde on beş yıllık sigortalılık süresini dolduran kadınlar elli, erkekler de elli beş yaşını doldurduysa üç bin altı yüz gün malullük, yaşlılık, ölüm sigortaları primi ödeyenler de istediklerinde emekli olabiliyor. Normal şartlarda emekli olanların aldığı maaştan yüzde yirmi beş ila otuz daha az oluyor. Bağkurluların kısmi emeklilik için de prim günü düşüyor. Prim eşitliğinin sağlanmasının ardından Bağkur'da beş bin dört yüz gün olan kısmi emeklilik de S S K ile eşitlenerek dört bin beş yüz güne indirilecek. Şu anda Bağkurlular ve isteğe bağlı sigorta ödeyenler en az on beş sene yani beş bin dört yüz gün prim ödemek zorunda. S S K'da ise kısmi emeklilik şartları yirmi beş sene ve dört bin beş yüz gün şeklinde. Eşitlik sağlandığında Bağkurlular açısından da kısmi emeklilik şartları yirmi beş sene kırk beş bin sekiz yüz güne düşecek. Fakat iki kurumda da çalışanlar açısından son üç nokta beş yılda bin iki yüz altmış bir gün çalışma şartı da ortadan kalkacak.